Evet oğlum, bu da, evet arkadaşlar, bu da benim Karol'um. Evet, Karol'umun hayat hikayesine gelince Taksim Meydanı'nda on beş tane can dostumu beslerken onların içinde bakmış olduğum, onlara sahip çıktığım ve sevdiğim bir can dostumdu. Ve Karol'um benim orada birer gece arayla bir anda on iki tanesi kayboldu ve on iki tanesinin kaybolma sonucunda Karol'um benim bir gece arayla on ikisi kaybolunca Serseri ve Karol'umu ve Pamuk dedim mavişimi de Goofy bu arada yine saklanmaya yer arıyor. Kamerayla çekiyorum diyerek. Şimdi onun yanına gideceğiz. Ve yani pitbull saldırısında ayağını pitbull'a kaptıran bir cancağızım. Sahipli bir insan tarafından pitbulllarını benim üzerime saldırdılar. Ve bu olay üzerine can dostlarım beni korumaya aldılar. Ve korum, korumak için direktmen üzerime saldırma esnasında pozisyonunda direktmen Karo, Goofy gel yanıma. Goofy yine bu haylazlığı üstünde. Neyse bunu rahat bırakalım. Ve ondan sonra işte dediğim gibi bu pitbull, sahipli pitbull'u benim üzerime saldırdılar ve on beş tanesi birden araya siper olarak aldılar. Ve ben öbürküleri kovaladığımda arkamı dönüp baktığımda Karol'um benim pitbull'un ağzındaydı. Ve yarım saatten fazla ben Karo'yu pitbull'un ağzından patisini almak için mücadele ettim. Ve orada bir tane gazeteci, ismini vermek istemiyorum, bir arkadaşımızın üzerine tesadüfen geldi. Ve bana vermiş olduğu öneri sonucunda Karol'umu o pitbull'un ağzından patisini kurtardık. Ve şu anda e, o olaydan sekiz sene sonra burada <clears throat> şurada minibüsün altında kalıyor ve dört kişi tarafından minibüsün altından çıkartılarak, can dostum minibüsün altından çıkartılarak kaldırıma, köşe karşıda Akbank'ı görüyorsunuz. Akbank'ın oraya bırakıyorlar ve resmen bildiğiniz ölüme terk ediyorlar. Ve bu insanlar hayvan severiz diyen insanlar ve dostlarımızı seviyoruz diye gözüken insanlar ve bunu can dostumu bildiğiniz resmen iç kanama olarak kaldırıma bırakıyorlar ve sabaha karşı saat dokuz sıralarında Cumhuriyet Eczanesi'ni Gördüğünüz gibi Cumhuriyet Eczanesi bunu buluyor. Direktmen oradan başka birisi tarafından söyleniyor. A diyor burada diyor filan karşı tarafın yerindeki cancağız diyor. Hemen Şişli Belediyesi'ne arıyorlar ve Şişli Belediyesi'ne gidiyor can dostum ve orada tedavisi yapılıyor. Ve tedavi sonucu Avcılar Fakültesine gitmesi gerekiyor. beş milyar sekiz yüz elli lira para istediler. Ve benim ayarlayabildiğim iki milyar yedi yüz, gerisi eksik olduğu için hiçbir şekilde ameliyatı kabul etmediler. Param eksik olduğundan dolayı ve hiç kimseden de ben yardım alamadım. Hiç kimseden de destek alamadım. Ve cancağızım şu anda görmüş olduğunuz gibi ayağı sakat, topallayarak yürüyen bir can dostum. Ve burada şu var. Yani bazı şeyleri bu insan başarırsa benden daha üstün olur. Bu insan bazı şeyleri e, başardığı takdirde benden çok daha üstün olur ve benden daha kabiliyetli olur mantığı güttükleri için, böyle bir mantık düşündüklerinden dolayı, maddi olarak bana destek vermediklerinden dolayı da görmüş olduğunuz gibi ben bu can dostumu ayağı şu anda sakat. İki senedir bildiğiniz ayağı sakat bir şekilde sokakta yürüyor. İlk patisini pitbull'a kaptırdığı zaman dediğim gibi üç sene ben buna elimi süremedim. Hiçbir şekilde sevemedim. Değer, yani değer verdiğimi hissettiremedim. Benden buna zarar geleceğini hissettiremedim. Ve bu olay üzerine <coughs> Pitbull'da pardon Pitbull'da ondan sonra ayağı sakat kalınca bu canavliyle koşarak Maçka Parkı'na gitmiş. Ben bunu bir aydan fazla aradım. Hiçbir yerde bulamadım. Sonra benim fotoğraflarım vardı. Eski e, tarzında bir tane böyle cüme tuşlu muşlu video falan çeken, fotoğraf çeken bir telefonum vardı. Ve ben o telefonla Maçka Parkı'nda bütün herkese videosunu, fotoğraflarını gösterirken oradan bir tanesi belki de eğitmen, e, köpek eğiten ve bakan bir, bir arkadaşımız ve bana dedi ki bu şey, bu hayvancağızı böyle bir şahıs sahip çıktı, şu anda evinde ve tedavisini o karşıladı. Ve ben bir bayanla sonradan buldum, görüştüm, evine gittim ve çok güzel bakılıyordu. Çok güzel şekilde bakıldı. Ve bu hayvancağızın bacağını kopma noktasına gelmiş. Ve çalılıkların arasında sabaha karşı kendi köpeğini gezdirirken, ağlarken görerek ve baktığında bu bu şekilde diyor. Belediyeyi arıyor. Belediye diyor ki biz diyor üç saat dört saat sonra gelebiliriz. Ve bunun üzerine Alıyor tasmayı ve boynuna bağlayarak orada saatlerce belediyenin gelmesini bekliyor bayan. Ve geldiği zaman belediye alıyor bunu getiriyor ve belediye sonucundan irtibata girerek takibini yapıyor ve be- belediye diyor ki kardeşim bu hayvan ameliyat olması lazım. Fakülteye getiriyor, Avcılar Fakültesine. Orası da diyor ki kardeşim biz bu hayvanı ameliyat edersek ameliyat masasında kalabilir. Böyle bir risk var, böyle bir sorun var. O yüzden de diyor biz bunu ameliyat edemeyiz. Çünkü çok tehlikeli bir yerde, çok tehlikeli bir şekilde olay yaşadığından dolayı biz bunu, bu ameliyatı öngörmüyoruz deyince bu şekilde bıraktı. Arkasından dediğim gibi sekiz sene sonra minibüsün altında kalınca ve çoklu kırık kaynaklanınca ön patisinde ve ön patisindeki omurilik yerinden çıkıyor ve sıkıntı yarışıyor, sorunlar yaşıyor. Dediğim gibi iki yedi yüz ayarlayabildim. beş milyar sekiz yüz elli lira para istediler ve ben bu paranın devamını ayarlayamadığım için oradakiler de ameliyat etmedi ve ben de ameliyat ettiremedim. Kimseden de destek alamadım. Hiçbir şekilde desteğim olmadı ve bundan dolayı da şu anda can dostum benim bu şekilde böyle devam ediyor. Ama bu çarpan kişiyi aramadım değil, aradım. Çok aradım. İlanlarla, görgü şahitleriyle herkesle aradım. Aramaya başlayınca dava açılacağı zaman insanlar dava sonucunda gören görmedim, bilenler bilmedim, tanıyanlar tanımıyorum demeye başladılar. Ve bu olay üzerinde ben kanunen hukukumu kaybettim arkadaşlar. Şunu söylüyorum. Şu anda belki, belki gördüğünü bili, bilip de, bildiğini bilip de yaşa, ya, yani bilakis gören şeyleri gördüğü halde görmedim diyen insan belki de şu anda daha kötü durumda, daha beter durumda. Bunu Allah bilir. Çünkü onların yüzünden benim can dostum şu anda ön patisinde sorun var. Toparlayarak gidiyor. Allah'a şükürler olsun. İç kanamayı atlattı. Allah'a şükürler olsun. Hayatına devam ettiriyor. Allah'a şükürler olsun. Yaşama devam ediyor. Ama şu bir gerçek arkadaşlar. Biz burada el birliğiyle çalışıp el birliğiyle biz bu canlarımızı yaşatmak için mücadele ediyoruz. Bu insana bir şekilde yardım edersek, benden üstün olursa, benden daha üstün olduğu takdirde bütün çevre bunu bilir. Bütün herkes bunu duyar. Bütün herkes bunu bildiği takdirde buna destek olur. Yok böyle bir şey. Bu mantığı gidin arkadaşlar. Bu mantık yok. Böyle bir mantık yok. Ben burada kendi adımı duyurmak için gelmiyorum. Ben burada kendi adımı veyahut da kendimi göstermek için ben ortalıklarda dolaşmıyorum. Bakarsanız ben YouTube'umu daha yeni açtım arkadaşlar. Fakat ben yirmi iki senedir sokak besleme noktalarındayım. yirmi iki senedir sokak beslemesi yapıyorum.
Fakat ben böyle kendini bilen ve işte çevreye kendini tanıtmak isteyen, ünlü olmak isteyen veyahut da yani ne bileyim herkes tarafından aman takdir görecek bir insan olmuş olsaydım ben yirmi iki sene evvel televizyonlara çıkardım, gazetelere çıkardım. Şak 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 yapanlardan olurdum. Ben şak şak yapanlardan değilim arkadaşlar. Şak şak yapanlara da karşıyım. Ben burada el birliğiyle bir şeyleri başarmak için uğraşıyorum. Şu anda kış. Sokaktaki canları düşünün arkadaşlar. Sokakta ne kadar can düşünürseniz o kadar da size geri dönüşüm olur Allah tarafından. Bunu da unutmayın. Her can bir el uzatmak ister. Her cana bir el uzatın. Her cana destek verin. Her cana sahip çıkın. Çünkü bunlar da yaşamak istiyor. Bunların da yaşamakları var. Yaşamaklarını kıskançlığımızla ve hasetliğimizle ve onların yaşam alanlarını kısıtlayarak ellerinden almayalım arkadaşlar. Hiçbir şekilde almayalım. Buradan herkese iyi günler. Sev Pati. Ben burada farkındalık yaratmak için ve ben burada el birliğiyle bu canlara canı gönülden destek verecek insanları oluşturmak için. Ve en basiti, ben yatağa yattığım zaman, kafamı yastığa koyduğum zaman benim nesillerim ve beniden, benden çok daha iyi bakan güzel insanlar var diyebileyim. Kara toprağa gireceğim zaman ölmeden önce ben canlarımı, nece canları, nece güzel nesillere bırakabiliyorum, nece nesillere teslim edebiliyorum diyebileyim arkadaşlar. Ben bunun farkındalığını olay olarak yaratmak istiyorum ve ben bu farkındalığı yaratmak için ben burada mücadele etmek istiyorum ve sizin desteğinizle abone olmayı unutmayın. Abone olarak da arkadaşlarınıza tavsiye edin ve ne kadar çok ben bu farkındalığı yürütmek istersem, ben ne kadar çok abonem olursa, ne kadar çok takipçim olursa, ne kadar çok yorumcum olursa, ne kadar çok beni takdir eden olursa ve inanın bana bazı insanlar tek kelime, aa bu insan gerçekten bir şeyleri yapıyor. Biz niye yapmayalım? Biz niye başarmayalım? Ve bunu dedikten sonra gerçekten iç dünyasındaki merhameti görecekler. Ben bunu yaşamadan önce iç dünyamın güzelliğini gördüm. Ama bunlar benim yaptığımı görüp de iç güzelliklerini görsün istiyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve çevrenize tavsiye etmeyi ve takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Buradan herkese iyi akşamlar. Bugün benim Karo'nun hayatı. Nece karolar var, nece görmediğimiz canlar var, nece bilmediklerimiz var. Elimizle, el birliğiyle uzatalım canlarımızı, koruyalım, sahip çıkalım. Herkese buradan iyi günler.